Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul BoMBa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars çekiyor.
Ben Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Ertuğrul da yanımda. Bugün değişik bir şey yapacağım ben arkadaşlar. Ertuğrul'a daha söylemedim. Gördüğünüz gibi. Bu harita var ya. Bu haritada gelen haritaları puanlayacağım arkadaşlar. Sizin de puanınız kaç? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım kutudan bir şey çıkacak mı? Tabii ki de çıkmayacak. Bu arada arkadaşlar ben Brawl Pass alacağım yakında. Şu an 110 elmasım var. Brawl Pass'tan gelen elmaslarla alacağım arkadaşlar Brawl Pass'i. Bunun da videosunu yaparım belki arkadaşlar ben. Kutu açılımı diye arkadaşlar. Hemen ben bir Dynamite'la şu an puanlama yapacağız arkadaşlar.
Ben sildim arkadaşlar.
Siz de yazın. Geçen de sildi, silmedi ama bu sefer gerçekten sildi arkadaşlar. Şimdi bakalım gelen haritaya. Oo bak burada bir şeyler var. Atlayalım bakalım. Nereye gidiyor? Ananı satayım. Ananın ananın ananın. Lan VS atılıyormuş burada. Anam. Neyse bence iyi harita. Yani arkadaşlar kupa kasılır mı deseniz kupa bence bu haritada kasılmaz. Kupa kasılma gelse. Bu harita bence iyi. Şu an maçın sonunda vereceğim puanımı arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bir gezelim haritayı arkadaşlar. O burayı kırmışlar. Oha. 16'lık olmuş.
Neyse ben de Brawl atayım ya.
Şerefsiz silmemiş arkadaşlar. Biliyordum silmediğini zaten. Bu arada takım arkadaşım gitti. Oo, bu arada bence buna
Kim izliyor lan?
puanım maçın sonunda söylerim. Bence harita biraz kötü aslında.
Oo, bu harita güzelmiş lan. Hadi ben de geleyim mi?
Benim bu haritaya puanım 10 üzerinden arkadaşlar 5.
<laughs> Güzel fikir. Sıfır. Nakat mı?
5. 10 üzerinden puanım 5. Sonra Ertuğrul'a atayım. Neredesin? Gel. Günün adaylarında oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Hemen bir sonraki maça geçelim.
Ne alayım ben?
Daryl aldı arkadaşlar. Alıyor.
Ne alayım lan?
Al işte bir şey. Bak kostümlerini göstermeye uğraşma. Ben gösterirsem neyse.
Ne alayım ya?
O kar mı alacak?
Hı?
Hadi oğlum al ya. 100 saat geçti.
Hoppala ya da hoppala. Bu ne oğlum? Sen de puanla.
0.
Oğlum daha bir bismillah. Bakalım. Ops. Aa!
Ananı.
Ananı satayım, adama bak. Adam büyücü çıktı. Hayır, internet gitti. Ananı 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 naz ananı. Ben bu haritayı hiç sevmedim. 10 üzerinden 1. Sen?
Bu. Ses anlamışsınız. Dislike.
Dislike verdi. Kaç veriyorsun? Kaç 10 üzerinden?
Sıfır vermek olmadığı için 1.
Sen de mi 1? Tamam, ben de 1 veriyorum. Oo, Edgar.
Şey rütbe atlıyoruz mu bunda? Kupa almıyoruz değil mi ya? Of.
Oğlum oo, bu
Bak bu biraz güzel gibi ha.
arada fena bu. Bir şey söyleyeyim mi?
Lan aksesuar bastım yanlışlıkla.
Güzel. Bak siz böyle ikili atlayabiliyor musunuz? Dur pardon.
Lan bir hadi boş yapma.
Böyle ikili atlayabiliyor musunuz? Pardon.
Efe bir boş yapma.
İkili atlayabiliyor musunuz? Ya ne oldu Dynamike? Yat aşağı. Oo, çok havalıyım şu an. Ertuğrul yat aşağı. Ölmedi lan Ertuğrul. Hop yat aşağı bir. Hop yat aşağı. Aga be. Şu an üçlü zıplama yaparım da gerek yok ya. Hani havalıyız.
Şu an zıpladım.
Bence harita güzel. Ortasına bakalım bir dur. İnç gitti. Oo, ortası da güzel. Sen hayırdır oğlum, sen hayırdır. Bu arada hiç kutu yok. Kutu olmadığını, yani kötü kutu olmaması.
Ben ananın nikah. Dibinden vuruyor, 1800 nasıl vuruyor bu şey?
Hop yat aşağı. Hayır, hayır babies, hayır babies. Hayır. Hop yat aşağı. İkiniz de ananın ananın. Ertuğrul vur şunu artık. Oha.
Bu ne ya? Hiç vurmuyor Edgar. Kaç gündür oynamıyorum ben oyunu.
Bence harita güzel. Ben buna 10 üzerinden 8 veriyorum.
Bu güzel de yani. Ben Edgar'ı beğenmedim. Bir şeyler olmuş buna.
10 üzerinden 8 veriyorum ben bu haritaya.
Neyse her şeyde görev de varmış.
Sen?
5.
5. Ben 8 verdim. Şimdi ben bir karakter değişeyim. Ne alayım?
Sende bu var mı lan?
Mortis Reis alayım.
Aga be. Canım çekti.
Ne çekti?
Mortis.
Ağlı sende Mortis var mı? Yoktur ki.
Piper var mı lan? Sende. Sende bu var mı lan? İbine.
Ne var mı?
Keşke olsa.
Ertuğrul, Ertuğrul bak beni konuşturma oğlum. Sende bu var mı he? Sende bu var mı he?
Ne yapayım Allah Allah, Byron daha güzel.
Oo, Amber daha güzel.
Kişiden kişiye.
Yorumlara da yazın arkadaşlar. Amber mı yoksa Byron mu?
Bu ne amına koyayım? Adım atacak yer yok.
Harbi. Bunu biraz sevmedim ama labirent olması güzel yani.
Labirent gibi şey.
Bu harita güzel bak. Bu haritada kupa kasılır. Ama gazdan yani çok bir şey yapamazsın, böyle gelir. Labirent olduğu için.
Oğlum ben buraya nasıl girdim lan?
Aga be, ben bu arada sıçtım.
Bas ultiyi, Allah belanı ya. Basmadı. Ama şey, haritaları göstermek arkadaşlar.
Aynen, vuramaz herhalde, vursa çüş yani. Aga be, yanlış yaptım. Ertuğrul'u trolleyecektim. Vur vur.
Hii, lan ultiyle nasıl başladı?
Onunu satayım. Oğlum bana nasıl vurdu lan?
Ultisi yok diye girdim ben ya.
Bana nasıl vurdu lan oradan?
Haritanın üstüne bak.
Among Us. <laughs> Airship. Bence bu harita da güzel.
Ya bu güzel de yani daracık yani. Adım atacak yer yok.
Ben bu haritayı sevdim. Puanım 10 üzerinden 7. Sen?
6.
6. Tamam. Bir sonraki haritaya geçmeden önce like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like kesinlikle atın. Sandy aksesuarı çıkmıştı. Hiç oynamadım çıktıktan sonra Sandy ile. Sandy'yi deneyeyim bakayım. Aksesuarlı Sandy'ye. Ertuğrul da El Primo aldı. Hadi bakalım. Giriyor oraya. Nasıl bir harita gelecek bakalım. Oo, denizli menizli. Ben bu haritayı galiba görmüştüm Laz'ın videosunda. Tam hatırlamıyorum. Bence
Lan bassana ananı sikeyim şeyi. Tövbe ya.
harita çok iyi değil ya.
Bu haritayı. Lazım videosunda. Girme girme girme, kalabalık.
Tam emin değilim.
Değil.
Oo, burası ne lan böyle? Buradan dur atlayacağım. Oğlum sen neden atlıyorsun? <laughs> Sıçacağız ya. Ananı satayım, sıçtık.
Ben kaçarım ki.
<laughs> Ya mal ya, beni niye bırakıyorsun?
Gel ben. Ananı
Ya aksesuarım gitti.
<laughs> Ertuğrul.
Ya sokacağım bunu. Ya çok eğlenceliler ya.
Bu harita güzelmiş. Ben bunu sevdim.
Amaç kazanmak değil arkadaşlar, şey. Böyle haritaları göstermek yani. Böyle eğlenceli, çok güzel.
Benim puanım 10 üzerinden 9. Bu çok güzel.
Ben 10 verdim. Güzelmiş baya.
Oo, 10 üzerinden 10. Neyse, bence bu kadarlık yeter. Arkadaşlar daha çok puanlama videosu istiyorsanız like atın. Kaç like gelsin?
Bir 10 like burada.
10 like fazla ya. 5 yeter. Çünkü bu videodan gelmesini ben de istiyorum arkadaşlar.
Bir de izleneceğini düşünüyorum biraz.
Aynen. Sizi seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar, sizi çok seviyoruz.